Merhabalar. Şöyle bir yayını bir ayarlayalım. Şöyle bir netlik kavuşsun. Netliğe kavuşsun. Hemen şöyle tabletimizde elimize alalım. Ee, bugünkü yorumlarımızı tabletimizle yapalım. Şimdi arkadaşlar ben yayını Twitter'da, X sosyal medyada paylaştım. İsterseniz bana destek vermek için o paylaştığım linki yeniden paylaşım yaparsanız, retweet yaparsanız çok sevinirim. Bunu söylemeden geçmeyelim. Hemen e, piyasaları biraz böyle hani inceleyecek olursak herkes bir gelsin, öyle bir şey yapalım arkadaşlar. Sesimi net bir şekilde alıyorsunuz değil mi? Şu an geldiği gelinen görüntüde daha doğrusu net bir şekilde görüntümü alıyorsunuz ve sağlıklı bir yayın olacağını düşünüyorum. Ee, tekrar evet, teşekkür ederim, teşekkür ederim. Herkese tekrar hayırlı akşamlar. Tekrar arkadaşlar e, belirttiğim gibi yayını paylaşım yaparsanız, yayını e, bir paylaşım yaparsanız orada herkese çok minnettar kalırım. Ee, herkese merhaba. Merhaba Tamer Bey, merhaba İbrahim Bey. Sağ olun, teşekkür ederim destek verdiğiniz için. Burada gelen arkadaşların hepsine teşekkür ederim. Erkan Bey hoş geldiniz, merhaba. Ali Bey merhaba, Mehmet, Ahmet Çelik merhaba. Tekrar Yusuf Durak merhaba, Hüseyin Yürük merhaba. Yani tekrar tekrar hepinize hoş geldiniz arkadaşlar. Sinan merhaba, hoş geldin. Ee, teşekkür ederim, teşekkür ederim. Merhaba, <laughs> teşekkür ederim paylaşım yaptığınız için. Herkes şimdi yayını bir paylaşım yaparsa çoğalırsak e, bilgileri paylaşmakta da daha hızlı ve daha verimli olmuş oluruz. Ya da e, sorulan sorular tekrar aynı sorulara dönüşmemiş olur arkadaşlar. Şimdi ben e, veriler elimde, dediğim gibi tableti aldım. Şu anda elimde tabletim ve verileri sizinle paylaşacağım. Tek tek sizinle bugünkü e, şeyleri paylaşacağız arkadaşlar. Bilgileri paylaşacağız. E, sağ olun, teşekkür ederim. Sağ olun, ben de iyiyim. Sağ olun. Siz de umarım iyisinizdir hepiniz arkadaşlar. Şimdi hemen Bitcoin dominansına bakıyoruz arkadaşlar. E, dominans grafiğine baktığımız zaman ne çıkacak bize TradingView'den? <coughs> Özür dilerim. elli üç nokta seksen sekiz artı e, sıfır nokta yirmi iki olarak yükselişte arkadaşlar. Bildiğiniz üzere e, bizim e, beklentimiz, benim beklentim daha doğrusu artık elli altılar civarında. Oradan bir düşüş yapma olasılığı çok yüksek elli beş elli altılarda. Burada çok sıkıştı Bitcoin'in dominansı bildiğiniz üzere. Bunu da söylemeden geçemeyeceğiz. Alımları ben yaklaşık bugün burada şu anda saat on iki kırk, yaklaşık sabah saat sekizden bu yana Bitcoin alımlarını takip ediyorum arkadaşlar.
Oradaki alımlarda altmış dokuz bin ile yetmiş bin, altmış sekiz bin dokuz yüz, altmış sekiz bin yedi yüz civarında bir e, denge söz konusu, denge söz konusu gitgellerle ilgili altmış sekiz bin dokuz yüz, altmış dokuz bin, yetmiş bin aralığında dönüp duruyor. Bunu <laughs> söylemeden geçemeyeceğiz. Burada e, muhtemelen Ethereum dominansı da e, hemen şöyle bok bir incelediğimiz zaman e, Ethereum Dominance Chart e, bu da arkadaşlar on altı yetmiş iki. Ben dün bir şey söylemiştim bir yayında, galiba Telegram'daydı, evet. Ethereum dominansının düştüğünü, buradaki balinaların Bitcoin'e yöneldiğini, daha alım verim olarak daha istekli göründüklerini görmüştük. E, Ethereum'da bir şey yapılıyor arkadaşlar. E, şöyle bir şey söyleniyor. Mayıs ayında Spot Bitcoin E T F kabul olmuştu ya geçmiş ayda, aylarda. Şimdi Ethereum Spot Ethereum E T F'i ise yakın tarihte, yani Mayıs ayında değil de Nisan'a ya da öbür aylara ertelendiği söyleniyor. O nedenle Ethereum'daki kısmın biraz daha hype'ın böyle biraz daha ileri segmente alınmasıyla beraber Ethereum'daki beklenti biraz da Bitcoin'e aktarıldı. Çünkü Bitcoin'de güzel alımlar gerçekleşiyor. O nedenle kurumsallar oraya yöneliyor. Şimdi geldik e, yorumlara. Bitcoin bildiğiniz üzere şu anki fiyatı, birim fiyatı altmış dokuz bin yüz kırk üç dolar. Ethereum ikinci sırada, U S D T bildiğiniz üzere e, stablecoin marketin üçüncü sırasında, B N B dördüncü sırasında. B N B'nin beş yüz yetmiş dolarlık bir yükseliş hacmi var arkadaşlar. Ben bu B N B'yi beş yüz elli dolarlarla altı yüz elli altı yüz yetmiş dolarlar arasında yükselişinde altlarda bazı hareketler yapacağını söylemiştim arkadaşlar. İnşallah öyle olur. Benim söylediklerim genelde yanlış çıkmaz. Solana marketin beşinci sırasında arkadaşlar. O da yüz seksen iki yüz seksen iki dolar civarlarında. X R P altmış bir sentlerde her zamanki şeylerini yapıyor, X R P hareketlerini. U S, e, U S D C coin ise arkadaşlar, U S dollar coin ise bir dolar e, sabit fiyatlı stable coin marketin yedinci sırasında, sekizinci sırasında Dogecoin, e, dokuzuncu sırasında Cardano, onuncu sırasında AVAX elli üç dolar seksen sent. Merak ettiğim bir nokta var. Ada Cardano'nun market cap'inin içerisinde ne kadar para birikmiş, buna bakacağız. İki hafta önce ben size ne demiştim? yirmi üç milyar dolar. Hiç bak tablet elimde, hiç ekrana bakmadan size söylediğim rakamı, tuttuğum rakamı söyleyeceğim. Şimdi bu hafta ne kadar varmış içerisinde arkadaşlar? yirmi iki milyar altı yüz kırk bir milyon dolar var. Yaklaşık beş yüz milyon dört yüz milyon dolarlık bir azalma var burada, tamam mı arkadaşlar? Net bir şekilde bunu aktarmış olalım. İşte tamam mı? Burada Cardano'nun hareketi daha değil ama bu Bitcoin hareketine mutlaka Cardano ve Polygon'un hareket yaptırmasıyla da Bitcoin yükseliyor. Bunu da bilin. Ben bir şeyi de şöyle söylemiştim. Solana hareket etti ya arkadaşlar. AVAX hareket etti ya şimdi. AVAX'ta tam böyle bir verimli bir hareket gerçekleşmedi ama onun da yapacağını düşünüyorum. Ee, ama Marketin diğer e, dinamitleri ise e, Cardano ve Polygon. Mutlaka bu Solana hareket yaptığı zaman dikkat ederseniz Bitcoin de yükseltiyorlar arkadaşlar balinalar. Bir şey de artık öyle yani, bunu bilin artık yani, bunu herkes size burada söylemez. Ben de bunu söyleyeyim. İlkleri zaten hep ben söylüyorum buradaki bilgi olarak. Solana hareket ettiği zaman dikkat ederseniz Bitcoin de zaten ona göre hareketler yapıyordu arkadaşlar. Yükseltiyorlar. Bunu balinalar bilerek yapıyor bazı altcoin'lerde. Ee, aynısı iki bin yirmi bir yılında AVAX'ta gerçekleşmişti. Aynısı iki bin yirmi bir yılında e, Matic ve Cardano yükselişlerinde de gerçekleşmişti. Açıp bakabilirsiniz. Bunu ben şey yapmam arkadaşlar. Böyle kafadan konuşmam. Ee, bunların etkisi ne oluyor? Yani mesela Cardano'nun piyasaya etkisi ne? Arkadaşlar bu D E X DeFi'lerde, özellikle D E X ve DeFi'lerde Cardano ve Matic çok önemli bir saha. Bunlar hareket yaptığı zaman işte bak bu holocular mesela diyorlar ki Holo öldü, yani kanser coin diyorlar. <clears throat> Ama öyle değil işte. Bunların e, hareket etmesi böyle bazı projelerle beraber gidiyorlar arkadaşlar. Balinalar o şekilde hareket ediyor. Benim tahminimce de e, Cardano ve Matic yürüdüğü zaman bu coinlere de etki edeceğini düşünüyorum. O açıdan Cardano ve Matic'in ben iyi bir safhası olduğunu düşünüyorum. Bir diğeri de B C H arkadaşlar. Bitcoin Cash bildiğiniz üzere B C H da fiyatlama olarak altı yüz dolarlardaydı hatırlarsanız. altı yüz altı yüz elli dolarlardaydı. beş yüz altı yüz arası. Ee, bu ge-, bu geldiğimiz dönemde beş yüz otuz yedi dolar arkadaşlar. Gerçekten bazı majör projeler, hani diyorlardı ya, majörlere yönelmeyin, majörlerden bir şey kazanamazsınız. Öyle değil arkadaşlar. Solana'dan nasıl paralar çıkardı insanlar? Sene ne zaman? iki bin yirmi dört. İkinci paran, ilk para ne zaman çıkarıldı? iki bin yirmi birde. Aynısı bunlar için de geçerli. Ee, büyük kurumsal ya da büyük yatırımcılar için çok büyük bir saha burası. Örnek veriyorum size. Ee, s-, e, burada B N B ben iki yüz dolara geldiği zaman iki yüz küsürlere bura dip olduğunu söylemiştim. B N B herkes batacak, H C Z gitti, Binance bitti gibi açıklamalar yaptılar. Ben öyle görmediğimi söyledim. Ee, Binance'ın, e, el değiştirilebilir şeyde olduğunu ama fiyatlama olarak, e, kendi ekosistemi içerisinde kendi tokeninin çok yükseleceğini söylemiştim ki keza öyle çıktı. Buyurun, marketin dördüncü sırasında ve beş yüz yetmiş dolar arkadaşlar. Bunu biraz daha böyle mantaliteyle karşı yaparsak, değerlendirirsek gitmiş oluruz. Ee, diğer coinler de zaten söylememe gerek var mı? Evet. Ya işte bu şaka coinler var. sekizinci sırada bildiğiniz üzere Dogecoin var. Benim çok ilgilendiğim saha değil şaka coinler. Eskiden biraz ilgileniyordum bu Elon Musk'ın falan şey yaptığında. Ya bunlar bana biraz daha şey geliyor arkadaşlar. Tuzak coin gibi geliyor. Tuzak. Projeler tuzak gibi geldiği için ben çok ilgili değilim şakalarda. Ee, Bir diğeri arkadaşlar, bak burada bir arkadaşın soru sormuş. Stable coin'i olan projeler gündeme gelir mi? Evet gelir. Bazı stable coin'leri olan projeler gerçekten iyi yükselişler yapıyor, iyi hype'lar yapıyor. Lakin özellikle statü olarak U S D C ve U S D T tabanlı olanları takip etmelisiniz. Ben şimdi U S D D veyahut işte o Justin Sun'a çıkardığı U S D D'ydi değil mi arkadaşlar? U S D D'ydi, evet öyleydi. Ya da U S T'ydi hatırlarsanız şeyin çıkardığı, Luna'nın çıkardığı. Bunların biraz daha böyle e, sözleşme gizlilik tarzları ya da e, stable coin kategoriler değişik olduğu için ben çok böyle işin içine bakmıyorum. Girmiyorum daha doğrusu. Ee, arkadaşlar Matic yorgula, T R X'i zaten yorgulama, sorgulamaya gerek yok. Adam bugün çıkmış, ben e, e, şeyi alienlar şeyden uzaylılardan bahsediyor Justin Sun. Küçücük bir çocuk, ne çekersen ne verirsen onu bahsedecek. Eline kornet dondurmayı ver, onu da yalarken der ki bunu yerken der çok güzel kendimi Mars'ta hissediyorum der, onu anlatır. O nedenle onu da yadırgamamak lazım. Çünkü onun şeyi zihni farklı. Yani gençliğini yaşamaya çalışıyor, anlıyor musunuz? Keşke o kadar parayı o yaşta şey yapmasaydı ama işte bu dünya globalde zeki olan götürüyor bu iş. Çocuğu büyüğü yok bu işin. Tamam mı arkadaşlar? I C P var arkadaşlar. I C P bana göre güzel bir proje. on bir on iki dolardan beri takip ettiğim bir proje. Ya bununla şeyi çok böyle hareketini bekliyorum. K P üç R var ya arkadaşlar. K P üç R. Bu ikisinin e, hareketlerini çok bekliyorum arkadaşlar. İnşallah bunlarda bir hareket sağlanır. Bunların ikisinde de çok büyük bir şey bekliyorum. E, yani Uniswap, Uniswap'a gelince ben birkaç ortamda tekrar vurgulamıştım. Uniswap iyi bir proje. Bu işte uzak doğuların çok böyle kullandığı ve yeni gerek yeni sahaların yaratılması, işte bu yeni listelenenlerden tutun da birçok şekilde e, ete kemiğe bürünmüş projelerin ilk sahası gibi geliyor bana Uniswap. E, ve güzel bir altyapısı var. Bunun arkadaşlar hareketi şu şekilde gerçekleşiyor. on iki dolar kırk yedi sentte. Bu genelde böyle bir on beş dolarlara gidiyor, on altı dolarlara gidiyor kendi hareketini yaparken. on dokuz, yirmi, yirmi iki dolarlara gidiyor. Oradan duruyor biraz, tamam mı arkadaşlar? iki bin yirmi birde ben bunu gün boyu takibim bu şekilde olmuştu. Ee, söylemeden geçemeyeceğim. Ee, Litecoin arkadaşlar. Litecoin'de işte yani bunun da hani yüz elli iki yüz dolarlar, iki yüz elli üç yüz dolarlar bir döngüsü var. Bunun birim fiyatı şu anda doksan üç dolarlarda. Ben bana göre e, iyi bir segmentte e, şey olarak hani büyük yatırımcı için zaten büyük yatırımcı yani gidip <laughs> Dogecoin toplayanlara ben hayret ediyorum abi. Böyle bu coinlerin üzerinde dursalar zaten çok büyük bir kar realize etme durumları var. Ee, Aptos var arkadaşlar. Aptos'u dün bir arkadaşınız daha sormuştu. Ben de cevaplamıştım. Aptos'un e, coin'i ile ilgili arkadaşlar İşte bu şeylerle ilgili, bu yeni Ethereum ağında çıkan ve kendini geliştirmekle ilgili projelerle ilgili bazı şeyler çıkıyor. Aptos on yedi dolar elli yedi sent civarlarında. Ya bunun da hype'ı olmuştu zaten. Şöyle girdiğimiz zaman, baktığımız zaman zaten e, grafiği e, tümüne getirdiğimiz zaman arkadaşlar ya bu, bu, bu abi zaten bak şeyden gelmiş buraya, bak üç dolar, üç buçuk dolarlardan size fırsat şeyde vermiş abi. Tekrar iki bin yirmi üçün dokuzuncu ayın üçünde beş dolarlar vermiş. Ondan sonra onuncu ayın on beşinde abi dört dolar doksan üç sent vermiş. Çat bir vurmuş abi, on yedi dolar on sekiz dolar vermiş. Bence bunun yatırımcısını fiyat olarak buralardan bir stoplarla ilerlemesi lazım. Güzel rakamlar. Bak ilk çıkışta, ilk çıktığında I C O'sunda biz bunu çok böyle takip ettiğimiz bir projeydi. üç dolarlardan buralara gelmiş. Çok güzel abi. üç dolar nereden baksanız on bir on iki dolara yakın, on iki on üç dolara yakın bir rakam. Yani bunu böyle değerlendirirken biraz daha böyle hani sistematik değerlendirmeniz lazım. Ben yatırım yapar mıyım buna? Hayır, yapmam arkadaşlar. Çünkü çok yüksek, bana efsaneleşmemiş. Önde bir iki sıfır olan projeler lazım. Tamam güzel kardeşlerim. Ee, tekrar bakacak olursak Arbitrum. Arbitrum'u çok kişi yorumluyor. Diyorlar ki Arbitrum battı. Birçok şekilde biz de karşımıza çıkıyor Arbitrum. Benim de çok ilgi şey yaptım, böyle ilgili bir şekilde baktığım bir proje. Optimism ve O P ve bu Arbitrum arkadaşlar. A R B. Bu ikisini ben çok böyle merak ediyorum. Neden? Çünkü arkadaşlar bunlar gerçekten bak şey değil, Aptos değil. Deminki Aptos'tan bahsetmiyorum. Bu Arbitrum'da Optimism'i çok takip ediyorum. Bence bunlar iyi hype'lı projeler. Ben kendi fikrimi söylüyorum. Bende var mı? Yok. Ama ben doğru neyse onu söylemek zorundayım. Burada. Bunun işte bak deminki Aptos'ta anlattığım gibi bak bir dolar altmış yedi sent hype abi. Bu ilk çıkış noktaları iki dolarlar falan filan buralarda, tabi bunun yükseliş şeyleri de var. bir dolar yetmiş sent. Bakın buradan bir dolar yetmiş iki sent. Şurada bir dolar yetmiş üç sent. Şurada bir dolar yetmiş bir sent. üçüncü ayın yirmi yedisi iki bin yirmi dört. Bu segmentte devam etmiş. Akabinden abi ne olmuş? bir dolar altmış beş sente gelmiş. <clears throat> Bana soracak olursanız Mega Rally'de ben bunun fiyat yönünü tam tahmin edemem ama Aptos'un o noktalarına çok rahat geleceğini ben düşünüyorum. Bak Aptos'un o fiyat baremlerine çok rahat geleceğini düşünüyorum. Ee, yani kasasında dört mil, şey, dört milyar üç yüz seksen iki milyon dolar var arkadaşlar. Şaka gibi bir coin değil yani bu Arbitrum. Ee, kendi ağı da çok iyi. Ee, işte belki biraz arz kısmı biraz iki milyar altı yüz elli üç milyon adet, altı yüz elli dört milyon adet bir arzı var piyasa sürdükleri. Toplamı da on milyarlık bir arzı var. Ee, bu arz kısmı belki biraz şey yapabilir. Onun haricinde fiyatlama olarak bence on beş, on altı, on yedi, yirmi dolarlara rahat gelmesi lazım bunun. Mega Rally'de bilginiz olsun. Bunu da açıklamış olalım. Evet sevgili arkadaşlar.
Ee, ben Fenerbahçeliyim. Galatasaraylıydım ama Fenerbahçe'ye geçtim. Yıllar önce, sekiz yıl önce geçtim. Ee, bilginiz olsun. İşte anlattım bak, Holo'yu anlattım. Daha zamanı değil. O zaman şöyle sormak lazım. Ee, Holo'yla ilgili. O zaman Holo yatırımcılarına şöyle sorma. Hangi coin yürüdü de bu yürümedi? Yani Holo şöyle bir bakın arkadaşlar, yani Cardano mu yürüdü? Büyük bir coin bu şirket. Ya da Matic mi yürüdü? Yani Solana'ya bakmayın. Solana zaten bambaşka bir şey. Ya da beklenilen bir şey yapıyorlar ama Holo'nun yaptığı teknolojiyle sen Solana'yı bir tutamazsın. Mevcut mevcut bir elmayı, mevcut bir elmayı meyve suyu yapıyor Solana. Ama Holo ne yapıyor? Elma yok abi, bir tarla var. Tarlaya ağaç dikmiş. Ağaç şu anda büyümeye çalışıyor. Bu büyüyecek ağacın elmalarını toplayıp ondan sonra bu işlere yönelecek. Yani bu paydayı bir şekilde sağlayacak etrafı, anlıyor musunuz? Böyle ya mantalite biraz daha böyle sakin kavrayıp sakin bakabilirseniz çok daha iyi verimler alabileceğinizi düşünüyorum. Ee, hayır, alakası yok kardeşim. Alakası yok. Gördüğüm için söyledim. Ee, buradan evet, Holo'dan başka buradan Holo'ya da cevap verdim mesela. Sen öyle dattiri yazarsan ben sana cevap veririm, evet. Yani biraz daha üsluplu olursanız buradaki arkadaşlara karşı iyi olur. Ben ne kadar nezaketli davranıyorsam siz de o ölçüde davranırsanız çok sevinirim. Buradan e, bazı arkadaşlar e, ısrarla aynı şeyi, projeyi sorup duruyorlar arkadaşlar. Olmaz öyle. Ona zaten şey yaptığımız söyledik gereken bilgilere. Ee, evet. Yani e, yapacağız yapacağız da siz destek, bakın Space yayınlarına, X Space yayınlarına destek vermeniz lazım. Ben destek alamıyorum. Adamlar yayın açıyorlar. Böyle eften püften yayınlar, yüz elli, iki yüz, üç yüz yayın kitlesi yakalıyorlar. <coughs> Onun için e, o yayınlara destek tam alamıyorum ben arkadaşlar. Yani e, X'teki verimi tam bir şekilde alamıyorum. Ama ben de sizinle yayın yapmak istiyorum. E, yani bana buradan yayın aç diyen arkadaşlar, lütfen yayın açıp diyen arkadaşlar, bak net bir şekilde söyleyeyim ben size. Ee, hiçbir şekilde paylaşımlara destek vermiyorlar arkadaşlar. Gidiyorsun bakıyorsun değişik değişik fenomenlerin paylaşımlarını retweet yapmışlar.
E, bununla ilgili çalışmalar yürütüyorlar. Ah, bak bir arkadaşın sordu. R W A projeleriyle ilgili var mı hocam? Evet, araştırmalarımız var R W A projeleriyle ilgili. Şimdi bu R W A projeleriyle ilgili ben size bir şey söyleyeyim. Ben şirketleri çok iyi takip ettiğim için tabansal anlamda bunlar şirketlerin, gerçek hayattaki şirketlerin yaptığı projeler bütününü oluşturuyor. Bu kapsamda baktığınız zaman S I C de, yani bu Türkiye'deki S E C denilen, e, işte borsa denetim, e, menkul kıymetler denetim ofisi bu, e, kapsam olarak böyle kendisine yakın bir şekilde kripto tokenize olma kısmını yaratıyor bu R W A'lar. O yönden ben olumlu buluyorum. Ama şöyle de bir şey var abi. Adam diyor ki ben bunu kuracağım. O zaman ben buradan çıkayım abi diyeyim, ben bir inovasyon yapacağım. Şunu kuracağım. Hadi gelin beraber bunu kuralım. Böyle bir proje kuralım. Bunların bakın dikkat edin. Bunlara iyi araştırın. İş güç seviyelerine ya da, ya da daha önceki deneyimlerine çok iyi bakın. Bunlara bakarsanız, bunlara bir şekilde inceleme fırsatları bulabilirseniz, e, R W A'larla ilgili başarı elde edebilirsiniz. Ama her önüne gelen bu kapsamda ben bunu yapacağım, ben bunu edeceğim, ben bu işi yapacağım, bu işte başarılı olacağım gibi, e, segmentlerle ortaya çıkması durumunda bunda kayıplar yaşayabilirsiniz. Özellikle ben uyarıyorum. E, segment olarak bence R W A'larda bir, e, sıkıntı yaşayabileceğiniz bir dönem gelebilir. Çok dikkatli olun. Benden size bak bir uyarı. Bir kardeşiniz olarak uyarı veriyorum. Daha önce katıldığım space'lerde aynısını söyledim. O, o, bu, bu değişik tarzdaki kategorilerden bazılarını söyledim ama beni dinlemediler. Sonra canları yandı. Aynısını size bu uyarıda da bulunuyorum. Ee, İsmail Şölen, Ç-, Ç-, Cenker Şölen de Jasmy sormuş hocam demiş. Jasmy zaten ben birkaç paylaşımda söyledim. İyi bir proje. Bekleyen güzel bir ekmek yer. Bilginiz olsun. Ee, bunu, e, şey yapmaya gerek yok. Yani ben zaten her gün paylaşıyorum. Ee, diye bilginiz olsun. Yani burada ş-, ş-, ne yazmış? Burada Sakar Şakir. Güzel isim. Ee, yani Holo'yu ağzımdan duymana gerek yok. Holo ile ilgili benim yirmi otuz tane videom var zaten. Bak geriye dönük, e, paylaşımlara bakarsanız çok iyi şeyler görmüş olursunuz. Tamam mı arkadaşlar? Step Finance ile ilgili evet, e, güzel proje. Step Finance benim de sepetimde bulunan bir proje. Solana ağının içerisinde güzel hype yapabilecek projelerden birisi. Özellikle Step Finance, e, o, o pazar alanıyla ilgili N F T Smart Contract pazar alanı, işte o, o ağların iyileştirilmesiyle beraber demin Cardano'da da o özellik var. O özelliklerin ortaya çıkmasıyla beraber gerçek fiyatlama döngüsünü falan bir aktarabilecek statüde olacağını düşünüyorum. Benim size diyeceklerim bu kadar. Biraz sesim kısıldı fark ettiyseniz arkadaşlar. Ee, herkese mutlu günler diliyorum. Mutlu Ramazanlar. Umarım tuttuğunuz oruçlar kabul olur. Ee, Allah'ım size güç kuvvet verir arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle.